Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu yanımızda gördüğünüz Toyota Corolla aracımızı detaylı olarak inceleyip her şeyini sizlere anlatacağız. Emek verip bu hale getiren ustamız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisinizdir?
İ- İyiyim, sağ olun, siz sormalı.
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Öncelikle videoya geçmeden önce hakkını helal et. Hem zaman ayırıp bu soğukta bizi kırmayıp geldiğiniz için hem de böyle güzel bir projeyi paylaştığınız için.
Helal olsun. Helal olsun, teşekkür ederim.
Kanka biraz soğuk. Arkadaşlarımız muhakkak görmüyordur ama hava öyle bir soğuk. Şapka taktım, sen niye takmadın onu anlamadım.
Sıkıntı yok ya, üşümüyoruz.
İnşallah hasta etmem seni kanka, hakkını helal et.
Ya estağfurullah, sıkıntı, helal olsun.
Şimdi videoya geçmeden önce sizleri bir tanıyalım.
Adım Emre, soyadım Özen. yirmi üç yaşındayım. Kaporta ve mesleğiyle uğraşıyorum. Kendi babayla beraber, kendi yerimiz.
Babayla beraber mi?
Öyle.
Kanka şimdi senden bu arabanın biraz serüvenini öğrenmek istiyorum. Nasıl aldın? Bu şekilde değildi aldığım zaman.
Yok, bu şekilde almadım. Aldığımda stoktu, on senedir falan bizde yaklaşık.
Uzun zaman olmuş epey.
Aynen, on senedir bizde işte, yavaş yavaş yapıyoruz.
Yani fabrikanın verdiği gibi orijinal aldın.
Aynen, orijinal aldık.
Hani şimdilik bu şekilde getirdin.
Aynen öyle.
Devamı da gelecek yani dediğine göre inşallah.
Gelecek inşallah.
Biraz araba hakkında senden bilgi alayım.
Aracım Toyota Corolla iki bin sekiz model. Klas paket iki yüz doksan dokuz binde yetmiş beş beygir bir güce sahip.
Aldığında kaç bindeydi araba?
Aldığımda araba yüz yirmi üç bindeydi.
O zaman aktif olarak her gün kullanıyor.
Aynen, yedi yirmi dört kullanıyorum aktif olarak.
Peki bu senin ilk Toyota Corolla aracın mı oldu?
Evet, ilk Corolla aracım Toyota.
Peki neden Toyota Corolla? Bir sürü marka var. Genelde Honda tercih ediliyor. Bir sürü markalar var. Senin tercih etme sebebin ne oldu?
Ya, o zaman bütçemiz buna yetiyordu. Bunu aldık, öyle devam ediyor işte. on senedir bizde. E, üvey evlatlık gibi satılmıyor.
Ama bir evlat gibi duruyor yani.
Aynen.
Ama maşallah çok güzel şekilde yapmışsınız yani.
Sat. Amin, sağ olasın.
İsteyen herkese Rabbim daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Amin cümlemize.
Hava biraz soğuk olduğu için biraz konuşamıyoruz. Hakkınızı helal edin lütfen. Şimdi istersen şöyle incelemesini yapalım arkadaşlar.
İnceleyelim.
Şöyle ilk baktığımda çok güzel bir tamponla uyumlu bir ek yapmışsınız. Biraz detaylı bilgi alayım senden.
Arkadaşımdaydı bu ek. Yurt dışından getirdik. iki bin on iki kasa özel. Ondan sonra ben aldım, kalıbını aldırdım. K S F Oto Aksesuar karşıda. Kudret abi sağ olsun kalıbını aldı iki bin on ikiye göre. Ondan sonra ben de kestim, iki bin sekize uydurdum. Tamponla birleştirdim. Öyle devam ediyoruz şu an.
Normalde biliyorsun tamponları ek olarak takılıyor ama sen birleşik yaptın, çok güzel bir uyumlu olmuş yani.
Aynen. Kendimiz birleştirdik. Kendi mesleğimiz için daha güzel gözüksün, daha şık gözüksün diye kendimiz birleştirdik.
Millet de yani bakıyor devamlı. Herkes soruyor nereden yaptın falan diye.
Ha, doğrudur.
Herkes aynen.
İsteyen de çok vardır ama.
İsteyen aşırı var. Yazıyorlar Instagram'dan ön iki nereden temin edebiliriz falan diye de yani temin olacak bir şey değil. iki bin on iki olduğu için yani tamponları farklı iki bin on iki ile kesip öyle uydurduk.
Doğru. Yani çok güzel bir çalışma yapmışsın. Aynı şekilde önde de kare plaka tercih etmişsin.
Aynen kare düzdü. Ondan sonra plakalık yeri kare olduğu için kareye döndüm. Daha şık olur diye kare yaptık.
Ama çok güzel olmuş. Peki farlarda herhangi bir işlem yaptın mı? Onu da öğreneyim senden.
Var. Bilet projektör koyduk. İçinde şeytan gözü var. Mercek kırmızı merceğin içinde. Hepsini kendimiz yaptık. Merceğini falan.
Peki ileride başka bir çalışma yapar mısın farlarda yoksa bu şekilde kalır mı farlar?
Farlara bir şey düşünmüyorum daha ama ilerleyen zamanlarda belki olabilir.
Her şey olabilir diyorsun.
Aynen.
Aynı şekilde pansurlara piyano bilek tercih etmişsin.
Değişebilir. Aynen.
Logoyu da o şekilde.
Panjurları piyano bilek tercih ettik işte. Kendi mesleğimizden ötürü daha güzel şık gözüksün diye.
Aynen güzel bir görüntü sağlamış.
Logonun altı gri yaptık. Farklı olsun diye herkesten. Normalde herkes siyah boyayıp takıyor ama altı gri olmuyor işte.
Yani.
Öyle kullanıyoruz.
Aynen güzel olmuş. İstersen direkt yana geçelim.
Aynen. Geçelim.
Şimdi biliyorsun arabayı en güzel gösteren jantlar.
Aynen.
Senin jantlar da arabayı çok güzel göstermiş. Çok da beğendim kanka.
Jantlarımız on sekiz inç, iki on beş otuz beş on sekiz lastiğe sahip. sekiz buçuk offset Mercedes E-Class'ın jantları.
Sen bunu bir yerde mi gördün yoksa yani dedim bunu bir takayım nasıl olacak mı dedin?
Bir yerde görmedim. Arkadaşımdaydı. Aynı Corolla'dan onda da var. iki bin on iki modeli. Ondaydı. Ondan aldım. Daha önce bir de jantım lastiğim vardı. Onları sattım. Bunları taktım.
Bu kaçıncı jantın oluyor?
İkinci jantım.
İlk jantlar nerede? Onları da öğrensem.
Rad kırk sekizdi Povca'nın. Onları sattım. Ortaları sarı olduğu için hoşuma gitmedi.
Sonradan buna geldi. Ama bunları da değiştireceğim dedin.
Aynen buna geç.
Kafanda iki tane bir jant var galiba.
Aynen.
Ne?
S S R'la Valencia var kafamda. Jantlarım ilanı zaten şu an. Satılırsa onları takacağım.
Ama S S R Chrome çok güzel bir şekilde oturur arabaya.
İnşallah. Bakalım bir satalım, ondan sonra göreceğiz.
İnşallah. İnşallah hayırlısı her şeyi. Şöyle yanlara gelmek istiyorum. Ayna kapağına bir çalışma yapmadın. Ayna kapağı orijinal kaldı.
Body kit'imden yarasa ayna kapağı bekliyorum işte. K S Foto aksesuardan Kudret abiden. Çalışma yapıyor yarasa ayna kapağı için.
O da güzel bir görüntü sağlar arabaya.
Aynen onu bekliyoruz işte.
Aynen.
Çalışması bittikten sonra koyacağız onu da.
Şimdi zam filmine gelmek istiyorum kanka. Kaç numara tercih ettin? Onlardan da bilgi öğreneyim sen.
Ön camım bir numara, yanlarım iki, arkada ikiydi ama ya üç sene falan oldu yaptıralı. Yani açıldı güneşte.
Yavaş yavaş soluyor aynen.
Aynen soldu. Yeni bir film yaptırmayı düşünüyorum. Bu sefer üç numara yapacağım komple.
Ama siyah da çok güzel göstermiş. Şimdi farklı bir film olsa o kadar değil ama hani uyumlu bir şey olmuş yani.
Aynen. Aynen. Açıldıkça uyuyor işte araba.
<laughs> Aynen doğru.
<laughs>
Peki rengini herhangi bir işlem yapar mısın? Değiştirir misin? Kaplama yapar mısın? Aklında var mı yani?
İlerleyen zamanlarda yaza doğru fuar başlangıçlarında falan diamond yapabilirim.
Peki ne renk? Düşünmüyorum.
Gri olabilir, beyaz olabilir. Belli de yani.
Çünkü biliyorsun kırmızı bir süre sonra soluyor.
Aynen turuncuya dönüyor.
Sarı da soruyor. Bir siyah bir gri var.
Aynen öyle. Ya siyah koymam da arabamı kapatır.
Gri ile beyaz olabilir. Belki yani kimsenin yapmadığı renk de olabilir. Belli olmaz.
İnşallah o projeyi de bekliyorum sabırsızlıkla.
Amin. İnşallah.
Şimdi yan sinyallere gelmek istiyorum. Siyah tercih etmişsin. Biraz bilgi alayım senden.
Yan sinyallerim YURTDIŞI, AliExpress'ten aldım. Yandıkça kayıyor.
Kayan led diyor.
Aynen. Kayar led.
Ama güzel olmuş o da.
Aynen öyle.
Şimdi maspiyerlere gelmek istiyorum. Biraz da maspiyer hakkında bilgi alayım senden.
Maşbellerim Honda F D altı maşbeli. on santim uzun da on santim kısalttım ortasından. Yani uydurdum boğumlarını falan her şeyini. Öyle taktım üstüne.
Aynen. Hepsini sen yaptın galiba bildiğime göre.
Aynen, her şeyi kendimiz yaptık. Kimseye şey yapmadık. Bir tek eğrimiz işte CANAİR yaptı. Gerisini kendimiz yaptık her şeyini.
Maşallah ama ellerine sağlık. Çok güzel bir çalışma yapmışsın.
Amin, sağ olasın.
Şimdi istersen direkt arkaya geçelim.
Geçelim.
Şimdi kanka arkası da çok güzel bir şekilde duruyor ama arkası biraz daha sade, ufak bir spoiler tercih etmişsin üstüne.
Ufak bir spoilerim var arkada. Led stoplarım var YURTDIŞI.
Sadece arabayı çok güzel gösteren stoplar.
Aynen.
Mosu mosu gitti yani.
YURTDIŞI ama Türkiye'de bulduk. Yani üç ay falan aradım. Semtuning'de deposunda bulduk. Kolin içinde artık kolisi küflenmiş falan diye. Stopları oradan çıkardık. Taktık üstüne. Sağ olsun Mustafa abimiz yardımcı oldu. Deposuna gitti baktı bizim için. Arkaya da ilk düşünüyorum ama bulamıyorum şu an. Honda F D altı falan bakıyorum. Uzun geliyor. Artık ona da bir ayar çekeceğiz büyük ihtimal. Üstüne takacağız. Tamponla bir olacak yani. Ek oldu belli.
Aynen öyle gibi.
Aynen. Öndeki gibi olacak. Belli olmayacak yani ek oldu.
Farklı çalışmaları seviyorsun ya.
Aynen. Herkesten farklı olsun arabamız.
Ya farklılık her zaman iyidir yani.
Daha mantıklı. Aynen.
Peki arkaya herhangi bir kare plaka yapar mısın yoksa bu şekilde kalır mı düz?
Kare yapmam çünkü plakanın boğumları düz olduğu için düz tercih ettim. Daha güzel duruyor. Kare ortaları açık olduğu için sevmiyorum.
Doğrudur. Biraz boş kalır diye.
Aynen, boş kalır kenarları. O yüzden düz tercih ettim. Düz kaldı öyle.
Aynen çok güzel olmuş. Senin araba şöyle ufak dokunuşlar var ama çok güzel bir şekilde göstermiş arabasını.
Aynen işte elimizden geldiğince yapıyoruz.
Maşallah çok güzel yapmış. Peki motorunda herhangi bir işlem yazılım var mı sen bilgi?
Hiçbir şey yok, stok.
Hani stok kullanıyor.
Aha, stok kullanıyorum.
Peki egzoz sistemi onun da öğreneyim bilgi.
Yok.
O da yok, o da sil.
Yok, hiçbir şey yok. Her şey orijinal.
Şöyle ufak bir düz boru hani bir hırıltı olsa güzel olmaz mı? Kendi düşüncemi söylüyorum sadece.
Heh. Ya düşünmüyorum düz boru falan. Niye diyeceksiniz? Biz gösteriş amaçlı yaptık. Yani gazlamak için değil. Bizim amacımız gösteriş. Gösterişte devamdayız.
Hani bir yere çektiğin zaman sağ tarafa koyduğun zaman hani insanların dikkatini çeksin diyor.
Aynen. Aynen. Dikkat çekmek bizim işimiz. Yani hızda şeyimizde şeyimiz yok. Yani geri geldiğince basıyoruz ama eh, otobanda falan.
Tabii ki yerine göre. Doğrudur. Ama tekrar söylüyorum ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Allah'ım isteyen herkese en iyilerini nasip etsin inşallah. İstersen direkt test sürüsümüze geçelim.
Geçelim.
Aracın dışı çok güzel şekilde yapmışsın. Ellerine sağlık. Ama içinde herhangi bir işlem yapmamışsın. İçini stok tutmuşsun.
İçi stok, bir işte ekran teybimiz var.
Bunu sonradan değiştirdin galiba değil mi?
Aynen, sonradan değiştirdim. Normalde tuşluydu. Değiştirdim ama gene değişeceğim. Cihaz koyacağım için. Yani Pioneer'ın double'ını düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz ne olacak.
İleri dakikalarda detaylı olarak göreceğiz sadece.
Evet.
Projesi bitti mi kafandaki projesi?
Daha bitmedi. Daha yapacaklarımız var ama şu kış olduğumuz için şu an dokunmuyorum. Şu an sade işte muayenesi falan var. Muayenesini yaptıracağım. Eğirlerimizi sökeceğiz. Öyle muayeneye gideceğiz işte. Ondan sonra yaza doğru da bagajı kapatma ihtimalimiz var. Bagaj iptali falan yapacağız büyük ihtimal.
O zaman bir tek bagaj iptali yapsan ondan sonra proje bitti kafandaki.
Yani biraz daha belki güzelleştirebiliriz arkayı falan. Arkaya ikimizi falan uydurduktan sonra daha iyi olabilir.
Hani diyorsun ki gene ufak dokunuşlar yaparım yani.
Aynen.
Zaten modifiyenin sonu yok yani. Her türlü bir ses sıktığım zaman bunu takalım bu güzel diye devamı geliyor yani.
Aynen. Arabamıza ne uyuyorsa onu takıyoruz. Gözümüze hoş gelmezse söküyoruz. Yani abi harcıyorsun, yapacak bir şey yok. Hangisi gözüne güzel geliyorsa gidip alıyorsun yani.
Ama her zaman derim videolarımda en kötü hobimiz de modifiye olsun yani.
Deniyorsun.
Arabalarımız olsun yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Arabalarımız olsun.
Peki ne kadar tuttu bu hale gelmesi? Yani detaylı olarak açıklarsan benim için çok güzel olur.
CANAİR'de dört bağımsız air süspansiyonumuz yapıldı. on bin lira gibi bir rakam para verdim. Çift kompresör. Arka stopları aldım Semtuning'den iki buçuk milyara. Ondan sonra merceklerimizi kendimiz yaptık. iki üç yüze mal ettik. O da işçilik vermedik. Sadece merceklerimizi aldık. O da yurt dışından geldi. K S F O T aksesuar sponsorumuz oldu. Eklerimiz bedavaya geldi. Eklerimize para vermedik hiçbir şekilde.
Ama işlemler senin elinden geçti.
He, işlemler benim elimden geçti. Kaporta boyasına hiçbir zaman para vermedim. Kendi mesleğim olduğum için kendim yaptım. Yani fazla bir cüzi miktarda para harcamadım sonuç olarak. Şu anda jant lastiği falan, jant lastiğimi dört milyar aldım. Daha önce aynen.
Uygunu almışsın ama.
Las
Yoksa biliyorsun zaten lastik çok pahalı şu anda.
Evet, bir de araya bat olduğu için arkalarım iki yirmi beş otuz beş on sekiz dokuz buçuk offset'te anca kurtarıyor. Yani lastiklerim falan sıfır, o fiyata aldım. Yani toplam ben liste listeye döktüğümde gene bir yirmi lirası falan var şu anlık.
Ortalama ne desek böyle? Ya yirmi milyar da normal yani bu zamanda yani.
Aynen. Bir de işte cihazlarımızı aldık, ses sistemimizi. O da arkadaşım sağ olsun Yasin kardeşimden ucuz fiyata aldık. Fazla para almadı.
Yardımcı oldu diyelim aynen.
Ha, yardımcı oldu. O da arabasını boşaltıyordu. Al kullan dedi. Dedim öyle olmaz, parasını vereceğim falan. İşte cüzi bir miktar para verdim. Öyle yaptım.
Ses sistemine detaylı olarak gireceğim. Şimdi Air hakkında senden biraz bilgi alayım. Ne zamandan beri üstünde var?
Arabanın üstünde üç aydır var Air. dört bağımsız bir şekilde çift kompresör.
Direkt dört bağımsız mı girdin yoksa önce iki bağımsız sonra dört bağımsız mı girdin?
Bundan iki sene önce iki bağımsız Air'im vardı. O zaman arabamda hiçbir şey yoktu bunun kadar. Jant lastik dahil yoktu. Ondan sonra iki bağımsız söktüm, sattım. Ondan sonra dört bağımsıza geçiş yaptım işte. Çift kompresör yaptık bu sefer daha iyi olsun diye.
Peki neden dört bağımsıza geçtin onu da öğrenim.
Dört bağımsız daha konforlu gibi geldi. Yani Allah göstermesin körüm patlasa yani ön arka bağımsız da komple iniyor arabanın önü.
Aynen.
Dört bağımsız tek tekerim iniyor. Yürüyorum en azından. Onunla uğraşma kaybım olmayacak. O yüzden dört bağımsız tercih ettim daha iyi olsun diye.
Biliyorsun piyasada genelde herkes iki bağımsız tercih ediyor. O yüzden sordum.
Aynen. Yani dört bağımsız tercihimizdir her zaman. Daha iyi benim için.
Peki konforundan memnun musun biliyorsun? Orijinal gibi hiçbir zaman olmaz ama hani sen kullanıcı olarak biraz düşünceni alayım senden.
Konforu iyi. Yalnız lastiklerimiz ince olduğu için otuz beş yanak.
Aynen, çok otuz beş yana çok acayip ince yani.
Heh. Aynen. İnce olduğu için işte jantlarımız on sekiz, yani orijinalini değil. Konfor kaybımız var biraz. Onda da sıkıntı yok yani. Ama elli beş yanağa takınca orijinal jant lastiğini konfor kaybımız olmuyor. Aynı birebir oluyor.
Ama bu sefer de görüntü olarak gidiyor.
Ha, görüntüsü iyi olmuyor. O yüzden otuz beş yanak on sekiz tercihimiz oldu işte.
Aynen. Bu tarz arabalarda en önemlisi görüntü sadece.
Aynen öyle. Bizim sadece görüntü var zaten. Yarışacağımız şeyimiz yok.
Aynen, bir yere park ettiğinde insanlar hani baktığı zaman insan mutlu oluyor yani.
Görüş.
Yani emek sarf etmişsin, emeğin karşılığını bu şekilde almak insanları mutlu ediyor ya.
Aynen öyle. Tabii ki de. Yani bazı insanlar var parmakla gösteriyor.
Aynen.
Bazıları E beş yürüyorum mesela sıfır vardı dipte. Millet korna çalıyor, el sallıyor. Güzel olmuş maşallah diyor. Allah razı olsun hepsinden.
Yani diyorum ya, bir basıklık, iki jant. Bu ikisi çok önemli bir arabada.
Aynen öyle.
Tabii görüntü seven insanlar için, yüklü sevenler için ayrı tabii ki.
Tabii ki de. Aynen öyle. Bazıları var işte arabayı ne hale sokmuşsun. Bu ne böyle?
Ya şimdi modifiye insanı çok farklı yani.
Öyle diyorlar da.
Modifiyeyi sevenler bilir yani, arabadan anlar ama sevmeyen tayfa da var.
Tabii ki de.
Keşke yapmasaydın, ne gerek vardı diyenler de var.
Var.
Genelde bunu da büyüklerimiz söylüyor.
Mesela babam. Babam mesela çok laf yapıyor bana. Ama <laughs>
Benim baba da öyle ya. Ya modifiye konusunda hiçbir şey sevmiyor. Ne gerek var, ne paran harcıyorsun diyor bana da.
ya işte babam bağırıyor, çağırıyor. Ama bağırsın çağırsın. Ondan Allah razı olsun ondan da işte. Arabayı verdi.
Ama her zaman desteği de bizimle oluyor.
He, aynen desteği bizimle. İstediğini aynen öyle.
Ailemizin desteği çok önemli bu konuda.
İstediğini yap dedi. Bu saatten sonra ne yapıyorsan yap arabayı dedi. Normalde vermiyordu.
<laughs>
Üvey evladı çünkü hayatta satmaz da. Hala bineceğim beş sene kadar bineceğim diyor.
O zaman bu ömürlük gibi diyebilir miyiz bu araba?
Aynen ömürlük.
Kanka sana göre bu araçların herhangi bir kronik hastalığı var mı yani? Düşünceni almak istiyorum bu konuda.
Kronik bir hastalığı yok. Yani dediğim gibi on senedir bizde. Bizden önceki sahibini de tanıyordu, ilk sahibini. Babamın yakın bir dostundan aldık biz bu aracı. Onda da hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ben de hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Sadece yağını suyunu yapıyoruz.
Ya bakım önemli.
Ha, bakımını yapıyoruz.
Yeni de olsa eski de olsa bakım hem, her türlü önemli ya.
Tabii ki de. Bakımını yapıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz yani. Başka bir sıkıntımız yok.
Bugüne kadar.
Peki sana göre hani parça sıkıntısı var mı bu arabaların? Hem normal parçası hem modifiye parçası.
Normal parçası çok bulunuyor. Var yani piyasada ama yani modifiye parçası aşırı yok. Yani çok, yani çok sıkıntılı.
Sıkıntılı biraz.
Bulmakta zorluk çekiyoruz. Ondan sonra işte ama elimizden geldiği kadar yapıyoruz işte. Sağa sola sorduruyoruz. Mesela arka stoplarımı üç ay aradım.
Aynen bu stop sıkıntısı bu Toyota'ların L E D stopları ya.
Aynen. O zaman da işte Sam Tuning abimiz işte Mustafa abimiz üç tane buldu deposunda aradı da. Ondan sonra bir tanesini ben aldım. Bir tanesi arkadaşım aldı. Bir tane de Aydın'a gönderdik bir tane kardeşimize. Hepimiz için de iyi oldu işte. Arabamıza taktık sonuç olarak.
Ama L E D stop da arabayı çok güzel gösteriyor.
Farklılık olsun diye.
Hani orijinal olduğu zaman o kadar güzel değil ama L E D stop bir ayrı gösteriyor arabayı.
Aynen, L E D stop çok değişik gösteriyor. Yani arabayı tamamlıyor tamamının arkasında.
Bir de dediğin gibi bir ek çalışması yani tampon çalışması yaptın mı arabanın arkası da bomba gibi olur yani.
Aynen. Aynen. Arkasını işte deniyoruz Kudret abimizde ne koyabiliriz, edebiliriz diye bakıyoruz. Ondan sonra işte o ekimizi koyacağız. Ondan sonra da tamponumuza birleştirdikten sonra devam edeceğiz öyle. Tamponla bir olacak.
Bir ses sistemi bir kaplama dedim mi ortalık patladı yani.
Aynen bitecek. Aynen öyle.
O zaman son noktayı da koyarsın o zaman.
Aynen öyle. Ondan sonra daha bir şey yapmam büyük ihtimal. Ama belli olmaz <laughs> sağımıza solumuza.
Ya bakarsın bir farklı bir ses çıkar, takarsın farklı şeyler çıkar yani her türlü.
Aynen öyle. Olabilir.
Peki son olarak da ses sistemi hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Ne cihazlar tercih ettin arabaya?
Alman malı Air King var iki yüz kırk R M S. İki takım ondan var. J V R T kırk beş Tweeter'larımız var. yüz elliye dört Forex'in amfisi var A B Class. bin iki yüze bir mono amfimiz var. Ondan sonra teybimiz var Android. Ama basımızı kaldırmıyor teybimiz çünkü çıkışları az olduğu için yakıyoruz bas çıkışlarını teybin.
O yüzden sıkıntılı değil sizden.
O yüzden fazla yüklenemiyoruz teybimizi, o yüzden değiştireceğiz. Yani yüklensem şu an zaten yüzde elli kadar ses alabiliyoruz ama teybimiz değiştikten sonra yüzde yüz iki yüz kırk R M S'ini alabileceğiz cihazların. Basın falan her şeyini.
Ses sistemi olarak arkayı komple iptal yapacağım. Öyle dedin. Doğru mu kanka?
Aynen, bagajı iptal edebiliriz önümüzdeki yazın işte fuarlar başlayınca. Bir planlarımız var işte. C-
Bir ses sistemi bir air çalışması yapacaksın galiba. Öyle bir şey söyledi.
Aynen. Air design'ımızı değiştireceğiz. Daha farklı air'ler yapabiliriz. Zıplayan falan. Belli olmaz ama bakalım.
Doğrudur.
Kanka hakkını helal et. Çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun.
Ana üşenmeyin buralar geldiğin için bu soğuk havada çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun, sıkıntı yok. Elimizden geleni yaparız senin için, no problem.
Allah razı olsun. Hani düşünüp bizlere zaman ayırmam bile benim için yeter yani.
Yok, sıkıntı yok, her zaman ayırırız. Yeter ki sen iste cümlemize.
Allah razı olsun. Peki selam göndermek istediğim muhakkak vardır. Onları da öğreneyim senden.
Buradan Legend Family ailesine selam yolluyorum. Özellikle Muhammed Duman'a. Ondan sonra K S F Oto Aksesuar Kudret abiye selam yolluyorum. Legal Cars kurucusu Orhan Oruç, Legal Cars ailesine selam yolluyorum. Ondan sonra kimse yok. <laughs> O kadar.
Her şey için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim cümlemizden.
Allah razı olsun. Böyle güzel araçlarımızı araştırıp bulup sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere her şey sizlerin desteğiyle oluyor. Yeter ki sizden isteyeyim. Desteğinizi bizlerden hiçbir zaman esirgemeyin. Her şey için sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem.